Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sarı mumya ile alakalı konumuz sarı mumya arkadaşlar. Gelecek mi gelmeyecek mi böyle bir Arap saçına dönüşmüştü. Artık geliyor arkadaşlar. Açıklama geldi. Açıklamayı da göstereceğim size arkadaşlar. Beyaz mumya ile beraber sarı mumya geliyor. Yorumlar kısmına hangi mumyayı daha çok beğeniyorsunuz onu yazın veyahut da hangisi sizde var veyahut da hiçbiri yoksa hangisini açmak istiyorsunuz. Peki ne zaman? Yarın geliyor arkadaşlar. Burada da P U B G Mobile'in kendi resmi açıklaması arkadaşlar. Ayın yirmi sekizinde sarı mumya setleri, beyaz mumya ve sarı mumya oyuna ekleniyor arkadaşlar. Bu şekildeydi açıklama. Umarım sevinmişsinizdir. Olmayan arkadaşlar umarım çıkartabilirler arkadaşlar. Mumya yarın geliyor. Hadi bakalım, iyisiniz yine.